Öbür tarafa git abi ya. Hah. Bahadır, bu tarafa doğru köpeğe git. Tamam. Haydi abi. Ayağa kaydır.
Böyle çıkardı.
Ne zaman sıkıştı buraya?
Biz görmedik demek dün mü sıkıştı, evvelsi gün biz vengiltisi ve köpek vengilince o andan gördük.
Bugün dikkatimizi çekti ya.
Isırmaz la bu köpek. Çekil.
Ne ısırmıyor?
Sen nasıl girdin buraya?
Şuradan girmiş ya.
Ha, çok da korkuyor.
Abla. Tamam. Ayak sıkıntı yok. Tamam. Çek köpeği, çek çıkar. Köpeği çıkar, tut. Köpeği tut, köpeği tut.
Götürelim de Burak hemen.
Burayı da kes.
Aynen aynen, çok arka bacağı da çok kötü sıkışmış ki. Elinize sağlık abi. Canlı canlı, problem yok.
O baygın ya yine attılar.